Kanalıma hoş geldiniz. Nisan ayının son kargom geldi. Onu açacağım. Ben bu arada açmıştım. Arkan falan varsa yapmak için. Doktor Cerat'ın aloe serinin boş kutusu. Yani çok amaçlı kutu olarak da yapıyorsunuz. McDonald's olduğu için içine her türlü eşyalarınızı koyabiliyorsunuz. Sihirli süngerimiz, yani böyle deri koltuklarda, yani tahta kalem, suyla ıslatıp geçmeyen lekelerde kullanabilirsiniz. Böyle böyle at kestanesi Doktor Cerato'nun yani her eve lazım olan bir kremdir. Bu ise Doktor Cerato'dan yine paprika balsamı. Şöyle Botanik serisinin ısırgan özlü şampuanı. Yani böyle kepek, mantar, saç derilerinde, mesela saç derisindeki pH değerini düzeltiyor. Yani çok kokusunu bayıldım ben resmen. Çok güzel bir kokusu var. Şöyle bakalım. Mis gibi bir kokusu var. Çok amaçlı temizleyiciye gelelim. Çok güzel bir ürün yani. Yani benim favori ürünlerimden birisidir. Perdede, halıda, koltukta, diğer silme suyunda, çamaşır makinesinde, her şeyde birebir. Sarımsaklı şampuanımız yağlı ve yağlı saçlara önerdiğimiz bir şampuanımızdır. Bununla beraber kaş kirpik serumunu kullandığımda destekliyor, çok güzel oluyor. Bu çay ağacının numuneleri, faturamız, kataloglarımız, Mayıs ayının. Anneler Günü'ne özel kampanyalarımız var. Çok güzel. Bu Style Matte fondötenin numuneleri. En sonunda yeni çıkan, hani yeni dediğim birkaç gün, birkaç aylık olan ürünümüz güllü kil maskesidir. Hani böyle yağlı ciltlerde kullanmasını öneririz. Kullanmanızı tavsiye ederim. Bu kadar. Yani ilk vlogum olduğundan biraz heyecanlıyım.